İtalya. Sol bek. Efsane. Zambrotta. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün F C Mobile oynuyoruz. Maçımıza geçmeden önce biraz paket açmak istiyorum. Division Rivals paketleri kısmında burada takaslara geliyoruz. Totti çıkarma ihtimalimiz var. İnanılmaz düşük bir ihtimal ama dedim ki şansımızı deneyelim. üç yüz var. on tane açacağız. Bakalım ne çıkartabileceğiz. iki iki açmayı düşünüyorum. Çünkü çok da abartmayalım. Çünkü seksen bir doksan yedi arası bir paket. Çıkarsa sürpriz olur, öyle söyleyeyim. Hemen başlayalım. Haydi bakalım. Şaşırtmadı. Hiç şaşırtmadı. Sıfır şaşırttı yani, o derece. Bastık yine. Yine iki tane çöp verdi. Güzel. Teşekkür ederim oyun. Teşekkür ederim. Muhteşem gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi falan kesin. Kim verdin lan? Arjantin. Stoper. Bu kim ya? Bu Ro hala yaşıyor mu be? United'dan hatırlıyorum ben o adamı da, asırlar oldu yani. Bayağı oldu. Bir şey çıkmaz be buradan. Bize bir şey çıkmaz arkadaşlar buradan. Yine bastım. Yok. Yok, oyun dedi ki bak dedi, al dedi. Al dedi, çıkıyor şu an sana dedi. Kullanırsın bunları dedi. Al kardeşim dedi. Kullandım. Teşekkür ederim oyuncum. Gerçekten sağ ol. Şimdi şurada da bir on beş binlik doksan iki doksan yedi var. Hangisini açsak bilmiyorum ama. Hangisini açsak hiç bilmiyorum. Ama bu daha mantıklı sanki be. Yani bu daha mantıklı sanki. Bunu açacağım ben. Ben bunu açacağım. Bir tane de bundan açalım. Belki de muhteşem şeyler çıkabilir içinden arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Basıyorum. Bastım. Hadi bakalım. Tamam. Geç. Geç bunu. Geç bunu. Satılamayan oyuncu diyor. Çok önemli değil. Satmayız kral. Bir şey olmaz. İtalya. Sol bek. Efsane. Zambrotta. Gerek var mıydı? Pek yoktu. Ama olsun. Vegos Dox. Vegos ne oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Vegos ne ya? Torreira. Oğlum bu ne lan? Türk, Türk paketi mi bu? Türk paketi mi bu? Torreira var bakın. Torreira. Şurada bir Fred'imiz var. <laughs> Garip oldu. Gerçekten garip oldu. Ya baba ben bana bir Mbappe verseydin iyiydi be. Zambrotta'ya gerek var mı bilmiyorum. Zambrotta'ya pek gerek yok sanki. Bak kadromda oynar mı oynar ama sol bek abi ya. Çok önemli değil yani. Şöyle otomatik kur diyeceğim. Şuradan da birkaç adam eksiltirsek doksan beşe çıkartabilir miyiz? Evet. Artık genimiz doksan beş arkadaşlar. Artık genimiz doksan beş. Şu Griezmann'ı da koyayım bari, o da dursun. bir milyara yaklaştı kadro değerimiz.
bir milyar olmak üzere. Gerçekten güzel. Tamamen el emeği göz nuru bir kadro olunca insan daha da mutlu oluyor tabii ki. Rakibimizi buldu. Rakibin geni yüksek ihtimalle doksandır diye tahmin ediyorum. seksen dokuz da olabilir. Bizim artık genimiz biraz daha yüksek biliyorsunuz. Pardon bu arada adamın geni doksan iki doksan üç falan. Biraz daha üstte oluyordu. Yanlış hatırladım bir an. Özür diliyorum. Biz artık doksan beş gen olduk. El emeği göz nuru muhteşem bir kadromuz var artık. Gerçekten emek verdim, uğraştım, yalan değil. Sonunda doksan beş gen gibi yüksek bir gene ulaşmak benim için gerçekten sevindirici oldu. Ve maçımıza da başlıyoruz. Bir dahaki videoda yüksek ihtimalle formamı değiştireceğim. Takımımı değiştirmiş olacağım yani. Zambrotta'nın bu arada gücü doksan altı yazıyor evet ama fontu da aynı. Arka planla font aynı olduğu için garip duruyor biraz. Gözükmüyor yani. Neyse maçımıza başladık. Kol. Basalım çocuklar. Oğlum ne yaptın lan? Kol yapışırsın ona ya. Gitmesine izin. Aa! Aa! Nasıl? Lan nasıl? Mendes. Nuno Mendes öyle bir gol yok hacı. Yok o kadar değil ya. O kadar değil canım. O kadar değil. Ben sana şimdi aynısını atayım istersen ama. Sen atamazsın da ben atarım. Stones, Mascherano derken çok kötü bir pas attı Mascherano. Çünkü ben ben oraya atmamıştım. Yapıştık. Mascherano. <laughs> Verdiği faula bak. Ağlarsın ya. Ağlarsın yani. Cole. Joe Cole. O uçuyor. Uçuyor Joe Cole. Joe Cole. Joe Cole uçtu uçtu. Joe Cole kendi yarı sahasından uçtu. Muhteşem bir gol attı Joe Cole. Harika bir gol Joe Cole'den. Mükemmel be. Gerçekten harika getirdi topu. Bravo takımıma. Bravo size. Öyle bir şey yok hacı. Öyle bir şey yok. Stones blank. Buluka. Tekrar aldın. Cole. Verdin Modric'e. Keşke vermeseydin ama. Yani Modric. Tamam dur alma alma. Tamam dur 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 dur. Güzel. Çok şık hareketler. Bitirişi de yapabilseydin. Müthiş olacaktı Joe Cole be. Joe Cole bugün. Bugün iyi yemiş. Bugün iyi yemiş gelmiş. İftarı iyi yapmış. Maçı kötü bir pastı. Kabul ediyorum, bu benim hatam. Kolo Muani. Ara pası atarsa biraz sıkıntıdayız ama offside. Offside değil mi?
Offside değil miydi o? Nasıl değildi? Garip. Çok garibime gitti. Kaçtın Kane? Kane bugün biraz kayıp ha. Kane bugün kayıp biraz. Oha. Oha, ne oluyor? Adam sert oynuyor ha. Vallahi sert oynuyor. Zambrotta çok güzel atak olacaktı biliyor musunuz? Muhteşem bir atak, atak olacaktı. Atacık. <laughs> Kvaratskhelia. Atağa başladık. Maça başladık daha doğrusu. İkinci yarıya başladık. Ama bizim için her pozisyon atak. Tomiyasu. Kol. Abi müthişiz ya. Ya harikasınız be. Şöyle bir kaldır bakayım. Gelmedi be kafasına ha. Zekice bir hamleydi aslında. Bence yani. Güzel geçti. Yapış Blancona. Geçirme lütfen. Hayır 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 hayır. hayır. Stones. Bravosun. Modric. Kane. Joe Cole. Çok iyi. Joe Cole. Girer misin içeri Kane? Kane. Kane! Kapalı köşeye öyle bir zıbanmıştı ki Kane böyle ağları delecekti yani. Öyle vurmuştu. Ortayı boş ver. Joe Cole. Modric. Modric kaleci çıkarttı. Kane kafa. Vuramadı. Vurdu sertçe. Kaleci çıkarttı. Rakibin kalesini adeta bomba, bombalıyoruz. Bombalıyoruz değil pardon. Bombalıyoruz. Rakibimizin internet bağlantısı istikrarsızmış. Umurumda mı? Bir bakıyorum. Değil ya. Yok yok değil. Aa kaptı lan. Dur. Yapış yapış yok gol. Bravo. Tamam. Bravo çocuklar. Stones. Zambrotta. Çektin. Mostovio. Mostovio. Bravo Mostovio. Kaptırmaman yeterliydi orada. Joe Cole. Zambrotta. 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 Verdi. Modric. Luka. Luka Luka. Joe Cole. Çektin. Adam bayağı yığdı şu an oyunu. Yani biz yığdık adama da oyunu yani. Nasıl diyeyim, açamıyoruz. Mascherano kaleci. Çataldan aldı adeta. Adeta çataldan aldı kaleci. Joe Cole. Mostovio. Stones. Gir içeri Masche. Masche şık hareket Masche'den. Masche. Mascherano. Kvaratskhelia tükürdü topa. Kvaratskhelia.
<laughs> Ben konuşurken bakmıyordum o ara. Zaten doksan artı iki verdi ya. Dedim maç bitti, tamam. Modric için son vuruşunu oyun kendi kendine yaptı. <laughs> Çok kötü vurdu be. Çok önemli değil. Zaten galiptik, o yüzden önemli değil ama gerçekten çok garip vurdu yani. <laughs> Garipti. Gerçekten çok garipti. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bugün sürpriz şekilde genimizi doksan beşe çıkartabildik. Division Rivals'lardan zaten pek bir şey beklemiyordum ama on beş bin cevherle iyi bir paket açtık. Ya tabii ki Van Basten falan gelseydi çok daha iyi olabilirdi ama Zambrotta geldi diye de ağlamaya gerek yok. Sol bektir. doksan altı sonuçta. Kadroyu iyice toparladık bu özellikle son zamanlarda. Şu anlık kadromuz doksan beş iken umarım daha da arttıracağız. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.